Geldik üçgende eşlik benzerliğin ikinci testinin A'sına. F ile B C'yi paralel vermiş. iki, dört, üç, iki, dört, üç. Güzel. Şu ikisini de eşit vermiş bir açıortayımız var. Aşağıda oluşan yamuğun çevresi ne kadardır diye soruyor. Şimdi F E ile B C paralel olduğu için hemen iç ters açılardan şu açıyla şu açının eşit olduğunu söyleyip yapıştırıyorum. Bak şimdi şurası da eşit geldi. Yani şu açı ve şu açı birbirine eşit, şu açı da eşit. Yani bu iki kenar da birbirine eşitmiş. Dolayısıyla F E'de kaçmış? dörtmüş. Şimdi hemen benzerliğimizi uygulayalım. A F bölü tamamı yani iki bölü altı. Bu ne olur? bir bölü üç. Neye eşit olacak? F E bölü B C'ye bir bölü üç oranında bir benzerlik olacak. bir dediğim yer dört ise üç dediğim yerde on ikidir. Yani B C on ikiymiş. Aynı benzerlik oranını şurada da yapacağım. üç bölü tamamının bir bölü üç olması lazım. Şuraya A diyeyim. Yani üç bölü üç artı A ne olacak? bir bölü üç olacak. İçler dışlar yaptığımda A'nın altı geldiğini buluyorum. O zaman yamuğun çevresi ne oluyor? dört, sekiz, on dört, on iki daha yirmi altı oluyor. Cevap C imiş. Gelelim ikinci soruya. A F ile D E'yi, A C ile de D F'yi paralel vermiş. Bunlar bizim için önemli. A C üç tane D F'ymiş. Bunu hemen bir işleyelim. Yani şu A C'nin tamamı üç A ise diyor, D F A'dır diyor. Şimdi buradan ben ne anladım? Bakın. bir bölü üç oranı var. Bunlar aynı zamanda paralel olduğu için bir bölü üç oranı olacak. Yani ben B D'ye K dersem A D ne olacak? üç K diyenler elini yüzünü yıkasın. Geri gelsin, iki K olacak. Çünkü benzerlik oranı tamamıyla hesaplanır. Yani tamamının üç K olması için D A'ya da iki K kaldı. Şimdi bir tane daha üçgen var burada. Bakın A F B üçgeni. Şununla da şu paralel olduğu için iki bölü, düzeltiyorum, bir bölü üç ne olacak o zaman? D E bölü A F olacak. Yani K bölü üç K, şurayı yaptım, K bölü üç K ne olacak? D E bölü A F olacak. Yani D E'ye X diyelim, eşittir X bölü altı olacak. K'lar gitti, üçe böldüm. iki kaldı, üçe böldüm. Gitti. Yani X neymiş? ikiymiş. Cevap Bursa. Gelelim üçüncü sorumuza. A B ile A C eşit vermiş. iki, altı, bir, iki, altı, bir. üç de var burada. Burada vermemiş. Eşantiyon güzel, severiz. D E bölü F E'nin kaç olduğunu soruyor. Şimdi A B A C'ye eşit ise bu ne demek? Şu B açısı alfa ise C açısı da alfadır demek. Bakın şimdi B D E üçgeni ile F E C üçgenine dikkat edin. Şimdi alfanın soldaki üçgende kısa kenarı iki.
Sağdaki üçgende alfanın kısa kenarı bir. Soldakinde alfanın uzun kenarı altı, sağdakinde üç. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Çekmeyenler de elini yüzünü yıkasın. iki bölü bir eşittir altı bölü üç. Yani kısa kenarlarla kısa kenarı, uzun kenarlarla uzun kenarı oranladığında benzerlik oranın iki geliyor. E dolayısıyla alfanın gördüğü kenarlar da iki oranına sahip olacak. Yani büyük olan üçgende soldakinde alfanın gördüğü iki K ise sağdakinde K olacak. Bana D E bölü F E'yi soruyor. Yani iki K bölü K'dan cevap ne gelir? Ceyhan gelir. Gelelim dörde. Şu diyor bir tane kareymiş diyor. iki var, sekiz var. Güzel. Bu karenin bir kenar uzunluğu kaçtır diyor. Bir kenar uzunluğuna şöyle A diyeyim. Hepsi A olacak. Hiçbir şey yapamıyorsan açılara isim vererek başla demiştim. Şimdi C açısına çizgi diyorum. Şurası doksan. Şuraya nokta kaldı. Nokta doksan var burada, buraya çizgi kaldı. Burada doksan var, burası nokta oldu. Nokta doksan, şuraya çizgi kaldı. Çizgi doksan, şuraya da nokta kaldı. Şimdi açılarımı yazdım. Hangi üçgenle hangi üçgen benzer? Yani daha doğrusu hangisiyle hangisini arasında bir oran bulacağım, ona karar vermem lazım. En fazla şeyi hangilerinde biliyorsan onunla oran kur. Burada bildiğin bir şey mi var sanki adam akıllı? Yok. Aha şuradaki sekiz ile şuradaki ikiyi kullanacaksın. E kullanalım o zaman. Şimdi şu üçgenle şu üçgen arasında benzerlik yapıyorum. Sol üstte noktanın gördüğüne A bölü sağ altta noktanın gördüğüne iki eşittir. Sol üstte çizginin gördüğüne sekiz. Sağ altta çizginin gördüğüne A. Bana zaten karenin bir kenar uzunluğunu soruyor. Yani A'yı bulsam yeterli. A kare buradan on altı, A da eşittir dört imiş. Cevap Denizli. Geldim beşinci soruya. Bazı bilgiler vermiş. Buna göre hangileri daima doğrudur diye soruyor. Şimdi şurada verdiklerinden yola çıkarak yazabildiğim kadar şey yazmaya çalışacağım. Bir kere hemen şunu gördüm. Şu üçü birbirine eşitse bu nedir? Bir muhteşem üçlüdür. Yani benim şuradaki açım doksan derecedir. İkinci gördüğüm, bakın B D ile D E birbirine eşitse buradaki açı da eşittir. E şimdi şuradaki açı ile şuradaki açı eşit olduğuna göre D E ile B C de paraleldir ve burada bir Z kuralı olmuştur. İç ters açıdır bu ikisi. O zaman hemen paralelliği de gösteriyorum. D E ile B C paralelmiş. Şimdi bakın başka bir şey daha var. Şurada bir açıortay var. Ben burayı da dik bulmuştum. Bu sana bir şey hatırlattı mı? Hani açıortay dik inerse, tebrik ediyorum. Bunlar ikizkenar üçgen özelliğiydi. Yani A B ile de B C birbirine eşitmiş. Hemen onu da şöyle göstereyim.
Aynı zamanda A E ile E C de eşit olur. Çünkü ikizkenar üçgende tepeden inen dik tabanı iki eşit parçaya bölerdi ve açıortay olurdu. Başka bir şey yazabilir miyim? Başka da bir şey göremiyorum. Bakalım öncüllerimize. D E paraleldir B C'ye. Evet gördük ve işaretlemiştik. D E ile B C paralel bir doğru. A C diktir. A C neresi? Şurası. Neye dikmiş? B E'ye şuraya. Evet doğru. Buranın da dik olduğunu bulmuştum. A B eşittir B C. A B neresi? Şurası. B C neresi? Şurası. Evet buraların da eşit olduğunu bulmuştum. A E eşittir B D'ye. A E şurası, B D şurası. Ne alakası var? Birisi S, birisi çift çizgi. Demek ki dört doğru değil. O zaman cevabım yalnız bir, iki, üç. Gelelim altıncı soruya. Ee, bilgiler veriyor. Şunu işlemiş mi? B, E, E, C işlemiş. Güzel. beş var. dokuz var. beş var. dokuz yok. Şurayı göstereceğim. Bir tane de açıortay vermiş. Tamam. Şimdi şu dokuzu şöyle bir belli edeyim de gözümüzün önünde bir dursun. Bayağı belli ettim. Tamam. Bir önceki videoda da ya da iki önceki ya da hatırlamıyorum. Mütemadiyen söylüyorum ki geometri biraz şüphe işidir arkadaş. Bak şimdi şurada açıortay var. Bu açıortay ne olmuş? Dik inmiş. Ah keşke bu şöyle uzun olsaydı da mis gibi bir tane ikizkenar üçgen elde etseydim. Yani böyle kahırlanıp oturana kadar tut şunu uzat, ikizkenar elde et. Kağıt senin, kalem senin, kim ne karışır ya. Durun. Bu üçgen çizilemez. Şurası açıortay. Gelmiş dikilmiş. Demek ki ne? Bu bir ikizkenar. Aha şimdi bana verdiği dokuzun bir anlamı oldu. Demek ki şura neymiş? dokuzmuş. O zaman tamamı neymiş? on dörtmüş. Şimdi bak. Şurada ben ikizkenar üçgen buldum ya hani. O ikizkenar üçgenin tepeden inen dikmede tabanı iki eşit parçaya bölüyordu ya hani. Bak şimdi burası birbirine eşit, yani şöyle. E şu ikisi de birbirine eşit. Demek ki burada D E uzunluğu orta tabanmış. Aha şunun orta tabanıymış. Bana zaten D E'yi soruyor. Taban dediğim kaçtı? Tamamını on dört bulmuştum. Ve bu orta tabansa orta taban ne olur? Yarısı olur. Demek ki D E uzunluğumda yedi olacakmış. Cevap Denizli. Geldim yedinci soruya. Yine bazı bilgiler vermiş. Bunlardan hangileri daima doğrudur diye soruyor. Şimdi B D ve D'yi şekilde göstermiş. İki tane B D. Şunu bir işleyeyim. İki tane B D. Yani ben B D'ye A dersem bir tane B C olacakmış. Bu da iki A olacakmış. Şurası da A mı? A. Bak şimdi bu orta taban mı?
Bilmiyor musun? Şurayı kaçırdın da ondan. Evet, bu bir orta taban. Tamamını okuyun soruların. Benim gibi bir saniye falan kaybetmeyin yani. Şimdi D E ile B C paralel olduğu için D E A ise B C de iki A ise bu orta tabandır ve kenarları iki eşit parçaya böler. Yani şurası B D A ise A D'nin de ne olması lazım? A olması lazım. A E B ise E C'nin de B olması lazım. Şimdi bak bir şey daha buldum. Şurası eşit şuna. O da eşit şuna. Demin ne dedim? Böyle bir şey olduğunda buraya yapıştır doksanı. Bu bir muhteşem üçlüdür. Ayrıca bulduğum ne var? Bakın şuranın tamamı iki A. Şurası ne? Burası da iki A. Demek ki şu ikisi de birbirine eşitmiş. A B eşittir B C geldi. E o zaman şuranın da ne olması lazım? Ki açı ortay olması lazım. Çünkü şu bir ikizkenar üçgen. Tepeden inen dikme var. Demek ki bu tepeden inen dikme açı ortay olacakmış. Bulduklarıma göre bir aşağıya bakayım. A B eşittir B C'ye diyor. Bu doğru. A B E yani çizerek göstereyim. A B E neye eşitmiş? E B C'ye. E B C'ye. Evet, ben burada bir açıortay bulmuştum. Çünkü bu bir ikizkenar üçgendi. iki de doğru. A B eşittir A C'ye. A B eşittir A C'ye. Hayır. Bakın burası iki A, burası iki B. Ben sadece bunların bire bir oranında bölünmüş olduğunu biliyorum. A'yı da bilmiyorum, B'yi de. Yani bu ikisi birbirine eşit diyemem. Sadece bire bir oranında bölündüğü hakkında fikir yürütebilirim. Uzunluklarını bilmiyorum. Dolayısıyla bu pardon yanlış olacak. Yani her zaman doğru değil olacak. A D E ile de B E C açısı eşitmiş. A D E burası. B E C de burası. Biri şu, biri şu. Ya ne alakası var? Ben zaten şurayı doksan bulmuştum. Demek ki dört de doğru değil. Cevap yalnız bir ve iki. Gelelim sekizinci soruya. Bu üçgende A B ile D C paralelmiş. sekiz, dört, on, iki, sekiz, dört, on, iki şekilde hepsi var. Güzel. Bana neyi soruyor? A D X ne kadardır? Ve hemen göstereyim. Bununla bu birbirine paralelmiş. Yani bu şu demek mi? Mesela şuraya alfa dersem iç ters açıdan dolayı ya da Z kuralından dolayı C açısının orası da alfa olacakmış. Şimdi yukarıdaki e, üçüncü soruydu galiba. Çözdüğümüz sorunun neredeyse aynısı. Bakın sağdaki üçgende alfanın kısa kolu iki. Soldaki üçgende alfanın kısa kolu dört. Yaz bunu bir kenara. Sağdaki üçgende alfanın uzun kolu dört. Soldaki üçgende alfanın uzun kolu sekiz.
Bu ikisi eşit gibi durmuyor mu? Duruyor. Yani bir bölü iki oranında bir benzerlik varmış. O zaman küçükte alfanın gördüğü x bölü büyükte alfanın gördüğü on ne olacak o zaman? bir bölü iki olacak. Dolayısıyla da x buradan beş gelir. Görenler devam etsin. Anlamayanlar için şunu bir çizeyim şuraya. Şimdi benim şöyle iki tane üçgenim var. Burası sekiz, burası dört, şurası on, şurası da dört, şurası iki, şurada x. Bakın şimdi bu üçgende kenar, bu iki üçgende kenar açı kenar benzerliği var. Şimdi sağdaki üçgende alfanın kısa kenarı iki, soldaki üçgende alfanın kısa kenarı dört. Kısa kenarları oranladım. Sağdaki üçgende alfanın uzun kenarı dört, uzun kolu diyeyim daha doğrusu. Soldaki üçgende alfanın uzun kolu kaç? sekiz. Kısa kollarla uzun kolları oranladığımda bir bölü ikilik bir oran buldum. Demek ki benim benzerlik oranım bir bölü ikiymiş. Dolayısıyla sağdaki üçgende alfanın gördüğü kenarı yani x'i soldaki üçgende alfanın gördüğü kenara bölersem benim yine bir bölü iki benzerlik oranını elde etmem şart. Demek ki x de beş olacak imiş cevap Ceyhan. Gelelim dokuzuncu soruya. bir, iki, üç tane diklik var. bir, iki, üç diklik yirmiyi vermiş. A E de C D'ye eşitmiş. Ne alaka şimdi? A D şurası düzeltiyorum. A E şurası, C D şurası. Bakacağız, bulacağız bir alaka. Şimdi böyle saçma sapan eşitlikler verildiğinde zaten ya bir benzerlik yapacaksın ya şu uzunluğu ne bileyim şuraya taşımaya çalışacaksın. Şunu başka bir yere falan filan. Aa, bu arada neyi atladık? Bakın şu uzunlukla şu uzunluk birbirine paralel. Nereden biliyorum? Bakın şurası doksan. Şurası da doksan. Demek ki bu doğru. İkisini de aynı açıyla geçmiş ikisinden de. Yani bu şöyle bir şey. Şu iki doğru şöyle bir doğru bunları bölmüş. Şurası ile şurası eşitse demek ki bu ikisi paraleldir. Çıkarımı yapabiliyoruz. O zaman şuranın da iç ters açıdan dolayı kaç olması lazım? Şurayla eşit olması lazım. Yani yirmi. Şimdi açılara isim vermeye başlıyorum. Bakın. A B E üçgeninde B açısı X, şurası doksan. Hadi ben şuraya da Y diyeyim. Tamamı doksan olduğu için Y'si buradaysa şuraya ne kaldı? X kaldı. A C D üçgeninde yani şurada. Bakın şurada bir doksan var. Burada X var. Demek ki şuraya ne kaldı o zaman? Y kaldı. Şuranın tamamı neymiş? Y imiş.
He, şimdi verdiği eşitlik bir şeye yaramaya başladı. Bak şimdi şu üçgende açılar ne? X, Y, doksan. Peki şu üçgende açılar ne? Yine X, Y, doksan. Açılar eşit. Üstelik X'in gördüğü kenarlar da birbirine eşit. İkisi de S. Demek ki bu iki üçgen eş üçgenlermiş. E, E'si şu. X'in gördüğü kenar eşitse doksanın gördüğü kenar da ne olacak? Birbirine eşit olacak. E peki şuradaki ikizkenar üçgeni gördün mü? Bak şu iki kenar birbirine eşit. Üstelik şurası da doksan. Yani bu ne? kırk beş kırk beş doksan üçgeniymiş. E şuranın tamamı kırk beş olacak. X artı yirmi kırk beş ise X de buradan tebrik ediyorum. yirmi beş gelir. Cevap Bursa imiş. E bu da son sorumuzmuş. Hadi kolay gelsin.
Eli ben, eli bile al, eli ben, eli bile al, eli ben, eli bile al, eli ben, eli bile al.